Bu ders hiç bitmeyecek gibi. Ah, nihayet ara oldu. Bütün bu sınavlar sırasında tek şeye kavuşmayı hayal ettim. Doğru tahmin ettin, en sevdiğim sakıza. Kokusu bile müthiş. Lütfen çok ses çıkarma. Yavaş. Neredeyse oldu. Azıcık daha. Yo. Ha? Sakız mı? Alırım bir tane. İşte korktuğum buydu. Alın, mutlu musunuz? Bana kalmadı mı? Bunlardan istiflemeliyim. Ama başka bir fikrim var. Fosforlu kalemin üstünü çıkar ve mürekkepli bölümü de çıkar. Sonra en sevdiğin sakızları içine koy. Amma zekice. Artık kimse bir şeyden şüphelenmez. Bak, hiç ses de çıkmıyor. Burada bir şey yok millet. Bugünkü ders güzel değil mi? Acaba öğretmen geciktiğimi fark etti mi? Neyi kaçırdım acaba? Belli ki sıkıcı bir şeyleri. Çıkmadan yemek yeseydim keşke. Şimdi bir şeyler atıştırayım. En sevdiğim patates cipsi. Şimdiden ağzım sulanmaya başladı. Bundan daha güzel bir koku var mı? Ne? Kuralları biliyorsun. Pardon. Bekleyeyim ben. Beni buna zorlamayın. Demek kurallara uymak istemiyorsun ha? Hayır. O zaman git. İyi. Atıştırmalığımın tadını herhangi bir yerde çıkarabilirim. Kuralları çok saçma. Açlıktan mı öleyim? Bir dakika. Ya dosyam? Bence bunu paravan olarak kullanabilirim. Evet. Bir cips paketini boşalt. Ve şöyle dışarıya doğru katla. İçi dışına çıkana kadar katlamaya devam et. Şunun gibi iki kağıt kıskacını kullan ve onları paketin altına tuttur. Cipsleri tekrar pakete doldur. Sonra paketi yukarıya kıvır. Ve bir kağıt kıskacıyla daha sıkıştır. Sonunda klasörün halkalarını kıskaçlardan geçir. Ve klasörü kapat.
Bu müthiş olacak. Sakin davran, sakin davran. Bella. Yiyecek yok bakın. Pekala, işimize dönelim. Ama Bayan Appleby bilmiyor ki. Hepsi elimin altında. Yeter ki fazla kıtırdatma. Gördüm. Ne gördün Betty? Acaba bunları sinemaya sokabilir miyim? Ceplerime fazla büyük. Şuraya soksam. Aa, hiç olmadı. Çok büyük ya. Galiba filmi atıştırmalık olmadan izleyeceğim. Bir dakika. Bu bant bayağı sağlam. Acaba... Evet. Bantları koluna geçir. Bir tane daha. Kolunu böyle doldur. Eline kadar gelsin. Harika. Sonra da en sevdiğin çikolataları yapıştır. Hepsi iyi seçim Lana. Kolunu çevir ki büyük olan da sığsın. Hala biraz yer var. Bir yer daha kaldı. Şimdi de kolunu sargı beziyle sar. Bir arkadaşın yardım etse iyi olur. Eline kadar sarmaya devam et. İçinin görünmemesi için bir sürü katman olmalı. İşte şimdi oldu. Dikişi lütfen. İyi görünüyorsunuz. Merhaba. Ne oldu sana zavallıcık? Aa. Bu film moralini düzeltir. İyi seyirler. Bayağı kolay oldu ha. Tehlike yok değil mi? Tamam, bu nefis şeylere bak. Ve şununla başlıyorum. İyiymiş, teşekkür ederim. Bunlardan daha çok var. Şimdi kimse bana acımıyor. Çok lezzetli. Şimdiden çok yoruldum. İyi günler. Koltuk değnekleri de havalıymış. Aa, hayır. Çok özür dilerim. Özür dilerim. Pardon, ben kaçayım. Ne giymeyi seversen sev, herkesin en sevdiği bir kot pantolonu vardır. Öyle rahat ki. Yani genellikle. Hey, bu çekmiş mi, ne yapmış? Hayır. Anlaşılan sen genişlemişsin Betty. Fast food sayesinde. Hayır, bu olamaz. Gidip eşofman altı giyeyim bari.
Tuzlu bir şeyler yiyebilirim. Şurada cips olduğundan eminim. Bunu yemek için sabır... Ay! Sen incelmeye çalışmıyor musun? Acaba Bella hamburgerimin kokusunu alır mı? Asayiş Berkemal görünüyor. Ay! Orada olduğunu görmedim Bella. Yeşillik olur. Ama o kadar. Kilo vermenin tek yolu kalori alımını kontrol altında tutmaktır. Ha, aslında çok daha kolay bir yol var. Porsiyonları ikiye bölmek. Bu dünyanın en korkunç filmi. Hey! Havuç çubuğu alır mısın? Aslında evet. Bu berbat. Kesinlikle yutamıyorum. Kusura bakma Bella ama bu çok kötü. Gözlerimi ekrandan alamıyorum. Bitmiş mi? Hemen dönerim. Şunları yemek için birkaç saniye yeter. Ama daha kurnaz olmalıyım. Neden olmasın? Bir maket bıçağıyla ıslak mendil paketini şöyle kes. Plastik parçayı ve mendilleri çıkart. Sonra şekerleri içine dök. Betty M&M'lerine kavuşuyor. Bu işleri tamamen değiştirecek. Ah, şekerin tadını nasıl özlemişim. Ne kaçırdım? Aa, pek bir şey değil. Çabuk ol, seni görmesin. İşe yaradı. Aa, bu harika. Bir kişi lütfen. Öyle mi? Okuma yazmanız var herhalde. Dışarıdan gelen bütün yiyecekler çöpe gidiyor. Şimdi iyi seyirler. Buyurun. Yiyecek yok mu gerçekten? Şu tavşanınıza bir bakayım hele. Hadi verin. Hayır. Ay. Bayağı masum görünüyor. Biliyordum. Bu ufaklığın içi şeker dolu. Gördünüz mü? Kimse beni kandıramaz küçük hanım. Buyurun bakalım. Utan utan, çok ayıp. Şunu alayım. Siz de arkadaşınız gibi bir numara yapmıyorsunuz değil mi? Benim gözetimimde olmaz.
Kulağıma bir ses gelmiyor. Ama bilmiyor ki bunun tamamen gizli bir fermuarı var. Ve önce tüm dolgu malzemelerini çıkarmak gerek. Sonra da yumuşaklık versin diye biraz marshmallow dolduruyoruz. Büyük yumuşak olanları en iyileri. Sonra onları peluş oyuncağın içine koy. Bu tamam olunca gizli fermuarı kapat. Normal görünüyor değil mi? Bunun içinde şeker yok gibi. Ama yine de tatlı gibi kokuyor. Siz temizsiniz. Oh. Hey, ne kaçırdım? Biraz atıştırmalığa ne dersin ha? Evet. Bunu nasıl içeri sokabildin? Ben de alabilir miyim? Bu taktik dahice değil mi? Pekala bayım, buyurun. Bir kişi lütfen. Peki ama şunu atın. Sinemaya yiyecek sokmak yasak. Ama daha yeni aldım lütfen. Böyle içeri girmeme imkan yok. Biraz daha kurnazca davranmalıyım. Yeni pomponlarıma bakın. Pompon kızım da. Takımımı destekliyorum. Huhu, evet. Sadece ben gireceğim. Sinema için ilginç bir kıyafet ama peki. Teşekkürler. İyi seyirler küçük hanım. Yeni bir gün, yeni bir ders. Ve kesinlikle bir enerji takviyesine ihtiyacım var. Beni şekere boğ bakalım. Kokusu bile insanı canlandırıyor. Hey, düşündüğüm şeyin kokusunu mu alıyorum? Ha? İyi, al. Sadece bir ısırık, tamam mı? Hey! Hepsini yiyorsun. Aa, çok iyiydi. Evet, ne demezsin. Sevgili çikolatam. Şunu Bella'nın pis ellerinden saklasam iyi olacak. Ama nasıl? Bir sürü kalemim var. İyi ki var. Kalemleri düz sıra halinde bantla. Çikolatayı en sona koy. Sonra dürüm gibi sar. Böylece tamamen gizlendi. Nihayet çikolatanın hepsi benim. Şimdi de ısırık almayı denesene Bella.
Hihi. Keşke daha önce aklıma gelseydi. Çikolata kokusu mu alıyorum? Ortalıkta hiç yok ama. Ne? Burada görecek bir şey yok. Burnum yanlış koku almış herhalde. Veya migrenim tutmaya başladı. Ya elde var 2. 14 mü? Biraz şeker arası vermeliyim. Evet, 14 yazayım. Aa, belki de 15'tir ama. Aa, bu problemler bayağı zor. Biraz daha şeker alsam. Düşün Sofia, düşün. Ne? Keçi miyim, neyim? Bunları yesem çok daha iyi olur. Aslında... Evet, beynim çalışmaya başladı. Şerit şekeri al ve bir delik del. İşte. Şimdi delikten birkaç yün geçirip bağla. İşte bir şekerleme kitap ayracı. Bu sayede daha fazla okuyabilirim. Ah, bugün için hazırım. Selam tatlı ayracım. Onu nereden buldun? Bir saniye daha bekleyemeyeceğim. Evet, dikkatimizi veriyoruz. Onu fena kandırdım. Bunlardan satmaya başlamalıyım. Bir fikirdi sadece. Bakalım. Şuna bir bakayım. Peki. Dur bakalım. O şekeri göremem mi sanıyorsun? Ben bu şey ne kadar uzunlukta? Hala devam ediyor. Pardon, kan şekerim düşüyor da. Gerçekten mi? Tabelaları okuyamıyor musun küçük bey? İlla gözüne mi sokmam lazım? Ay aptal çocuklar. İyi günler hanımefendi. Biletiniz lütfen. Teşekkürler. Tamam. Dokunmayın, yeni uyudu. İyi seyirler hanımefendi. Kimse beni kandıramaz. İşte bunlar sayesinde. Annen öyle. Şimdi bir atıştırmalık olsa iyi olurdu. Midemin gurultusu dinmiyor. Tamam tamam bebeğim.
Vay canına. Şu zulaya bak. Başka isteyen var mı? Bak, bebekleri herkes sever. Büyük çikolata da bana. Kurnaz olmanın tadı da bir başka. Mühim. Oh yes. Of, yoruldum ve bundan nefret ediyorum. Evet, aferin, sıkı çalış. Evet, yaşasın spor. Şimdi de biraz çömelme. Güzel çömeldin Madison. Şimdi de mekik. 1, 2. Ne oldu? Mekik yok mu? Pekala, ayağa kalk. Sporu daha ciddiye almalısın. Üzgünüm. Bir dakika, aklıma iyi bir fikir geldi. Şu spor deposuyla döndüm. Artık sporu ciddiye almaya hazırım. Oo, vay canına. Şu karın kaslarına bak. Çok etkileyici Madison. <laughs> Karın kaslarım aslında çikolata. Egzersiz çok tatlıymış. Çikolata çok daha iyi bir egzersiz. Evet, sıkı çalışıyorum. Sofia, en sevdiğimiz şekerlemeyi aldım. Sıra arkadaşın olmanın nimetlerinden biri. Şu eşyalarımı da çıkarayım. Umarım bugün çok sıkıcı geçmez. Başlangıç olarak kesinlikle biraz şeker gerekli. Sağ ol canım. Bu paketlerde uğraştırıyor. Hadi seni. Sanki açılmasın diye yapılmış. Ve Pangea ayrıldığında... Cidden mi? Siz kuralları hiç umursamaz mısınız çocuklar? Aman tanrım, doğal davran. Dinliyor gibi yap. Ne oluyor orada? Şekerleme ha? Onu öylece alamaz ama. Kalbim duruyordu yemin ederim. Nerede kalmıştım? Büyükler ne kadar adaletsiz. Bu dudak nemlendiricisi şekerlememe benziyor. Aynı büyüklükteler. Şuna bir bakayım.
Önce dudak nemlendiricisini aç. İçindekini kaşıkla çıkar. Boşalınca şekerlemeyi içine koy. Bak, güzelce kapandı. Bu niye hiç aklıma gelmedi ya? Vay canına. Bu dahice. Nefis. Günümü kurtardın canım. Dediğim gibi. Ara verelim. Ah, ne iki yüzlü. Ha, tamam, anladım. Evet, evet, mantıklı. Sadece sweatshirt'ümün ipini kemiriyorum. Önemli değil. Jack bir şeyler mi yiyor? Daha yakından bakmalıyım. Sweatshirt'ün ipi gibi görünüyor ama. Bir dakika. O da ne öyle? Bu bir ip değil. Jake, sınıfta şeker yasak. Aa, peki, pardon. Şimdi ne olacak? Hala açım. Oo, sanırım aklıma iyi bir fikir geldi. Bir yudum su alıyorum. Oo, bu su çok leziz. Yani ferahlatıcı demek istiyorum. Jake, seni görüyorum. Su bardağından da şeker yiyemezsin. Tamam, peki. Cidden ama çalışmaya dönelim. Hep o kalemi kemiriyor. Bana bu bir fikir verdi. Pekala, şeker yeme zamanı. Fosforlu kalemimin arkasının kapağını çıkarıyorum. Sonra tüm mürekkepli kısmı çıkarıyorum. Ucunu da unutmayalım. Ha, bu düşündüğümden daha büyükmüş. İyice temizleyelim. Sırada şeker var. Bütün şekeri içine sok. Tam oldu. Arkasını da takayım. İşte hazır. Güzel bir şeker kalemi. Çok lezzetli. Bütün gün bunu yiyebilirim. Jack! Ne yiyorsun sen? Bir şey yemiyorum. Sadece sizin gibi kalemimi kemiriyorum. Ha, tamam o zaman. İyi, iyi. Tamam. Bunun işe yaradığına inanamıyorum. Durun. Bakın yemek yasak. Sizi duyamıyorum. Aa, bana ne ya? İzninizle. Niye hiçbir şey demiyorsunuz?
Bu eziyete değecek kadar maaş almıyorum. Ah, bu diliniz mi? Ah, ah, bunu yaptığıma inanamıyorum. Ah, kendimi iyi hissetmiyorum. Ah. <laughs> Ne şapşal ama dilimde sorun yok. Ama biraz tatlı yesem iyi olur. Ah. Amanın. Şunu alayım. Merak etmeyin, dilim şu an çok mutlu. Bu en sevdiğim ders. Pizza dediğin yuvarlak olmalı. Tabii yuvarlak pizza daha iyice. Üst malzemeleri taze olmalı. Taze malzeme pizzayı lezzetli kılan şeydir. Kendiniz bakın. Vay canına pizza. Bu dünyanın en güzel dersi. Aa, pizza seni seviyorum. Ha, pizzama ne oldu? Ya rüyaymış. Bir dakika. Jake silgisini mi yiyor? Hala rüya görüyorum galiba. Yakından baksam iyi olacak. Sıradan bir silgi gibi yani ama. Normal silgi gibi siliyor. Jake, silgini nasıl yiyorsun? Sadece tek ucu gerçek silgi. Öbür ucu şekerleme. Öbür ucu şekerleme mi? Evet, şekerlemeymiş. Marshmallow. Yapması da kolay. Silgini al ve biraz it. Sonra da marshmallow al. Tam içine uyar ve silgi gibi görünür. Evet, her derste bir marshmallow. Bütün gün marshmallow. Durun bakalım. Yiyecek sokmak yasak. Kollarınızı kaldırın hadi. Aman tanrım. Evet, sizde sorun yok. Ben de mi kollarımı kaldırıyorum? Aa, olamaz, yiyecek yasak mı? Çok fena yakalanacağım. Of, daha bir sürü var. Öf. Saçları benziyorlar değil mi? Hadi hızlı düşün. Tabii ya. Yeşil saçlar gelin bakalım.
Sizde sorun yok. Ben mi? Hemen geldim. Yanınızda yiyecek varsa onu bulurum. Sakin olun. Yemek yasak ha? Sorun değil kanka. Buraya eğlenmeye geldim. Yemek yemeye değil ha. Kuralını duydum. Kuralına uydum. Lütfen beni içeri bırak. Uslu duracağım bak. Oo, evet çok iyi. Yiyecek sokmak yasak yok. Ha! Ha, bu harikaydı. İçeri girin. Hey, saçların güzelmiş. Öyle mi? Tadı daha da güzel. Vay canına. Ya işte böyle. Alabilir miyim? Ah! Yeşile bayılırım. Dersin başlamasına hala birkaç dakika var. O zaman yemek yiyebilirim. Güzel. Ben de tatlı getirdim. Biraz şeker iyi gelir. Of, her neyse. Merhaba. Onları kaldırabilir misiniz lütfen? İyi. Madem öyle istiyorsunuz. Ödevlerinizi bitirdiğinizden eminim. Meşgul görünüyor. Yalnızca minik bir ısırık. Pardon. Sınıfta yemek yenmez. Yalnızca bakıyordum. Nerede kalmıştım? Rosie bunu nasıl yapıyor? Daha iyice. Klasik hırka numarası. Şimdilik bu kadarı yeterli. Ben de aynısını kekimle yapamam ki. Nereye saklayabilirim acaba? Saç fırçam işe yarar mı? Ah, bir şeyler bulacağım artık. Ne? Şşt. Sana bir sır vereceğim. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? <gasps> Kesinlikle öyle. Fırçanın üst kısmını çıkar. Ve keki yapıştır. Bunları hatırladın mı? Çubukları kırarsan ve kekin üzerine saplarsan aynı fırça gibi görünür bak. Asla bir şeyden şüphelenmeyecek. Şimdiden ağzım sulanıyor. Ne? Madison. Ah, yalnızca saçımı düzeltiyordum. Bakın. Ah, yeni lensler almalıyım. Kek gördüm sandım. Afiyet olsun.
Ders sırasında yiyebiliyorken teneffüse ne gerek var ki? İyi hallettin. Durun, bir bakalım hele. <laughs> Hadi gidelim. Hey, yiyecek saklamıyorsunuz değil mi? Ya siz bayan? Kolunuzun altında ne var öyle? Verin bakayım. Of! Bütün bunları mı saklıyordunuz? Hadi güle güle. O korkunç biri. Şunlar da ne tuhaf. Aa, selam yakışıklı. Aa, bak ikimizin de zinciri var. Seninki bayağı havalıymış ama. İşte bu. Hadi çikolatalarını ver bana. Güven bana. Hemen döneceğim. Peki. Al bakalım. Senin için yaptım. Hadi deneyelim. Ana kolyeye bak. İnanılmaz, benzersiz bir şey. Hadi buyurun girin. Burası harikaymış. Şu güzel müthiş süslerime bak. Şeyler atıştırsam fena olmaz. Hangisini seçeceksin? Bunu. Çikolataların şerefine. Of ne harikalar değil mi? Düşünsene neredeyse onları sokamayacaktık. Hey, bu benim en sevdiğim.